Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli dinleyenler, elinizdeki bu C D, Umre ibadetini yapmak isteyenlere yardımcı olmak için hazırlanmıştır. Şöyle ki, Umre'ye gidecek olan kişi daha evinden çıkmadan neler yapması ve hangi duaları okuması gerektiğini hep merak etmektedir. Evden çıkmakla başlayıp yolculuk boyunca devam eden bu ihtiyaç, gidilen her yerde kendisini iyice hissettirmektedir. Umre yapacak kişi, nerede ve neyi okuması gerektiğini sorar, araştırır. Hatta umre ibadetinde kendisine rehberlik yapan hocalardan öğrenmeye ve onun okuduklarını tekrar etmeye çalışır. Ancak şu bir gerçektir ki, umre yapacak bazı kişiler okunan dualarda geçen bazı kelimeleri ilk defa duyduğu için anlamakta ve telaffuz etmekte zorlanmaktadırlar. Bu nedenle okuyamadığı veya tekrar edemediği için üzülmekte, hatta ibadetinin kabul olmayacağı gibi bir endişeye de kapılmaktadır. İşte umre için yola çıkılan andan itibaren her aşamada ve her süreçte okunacak olan duaları, umre yapacak olanların dinlemek suretiyle öğrenmeleri için bizler okuyarak seslendirdik. Umre'ye gidecek olanlar kendilerine verilen kitapçıktan takip ederek bu C D'yi çok dinledikçe duaları rahat okuyabileceklerdir. C D'de yer alan duaların umre yolculuğuna çıkmadan daha öncelerde tekrar tekrar dinlenilmesi yapılacak olan ibadeti kolaylaştıracaktır.
Ayrıca tavaf, say esnasında ve diğer mekanlarda yapılacak duaların gerektiğinde teknik cihazlarla dinlenilmesi de ayrı bir katkı sağlayacaktır. Bu seslendirmede niyetlerin ne şekilde yapılacağına yer verilmiş, yolculuk esnasında okunan dua, zikir ve tesbihat cümleleri de orijinal halleriyle okunmuştur. Şimdi hangi duanın ne şekilde okunacağını ilgili başlıklar altında tek tek dinleyelim ve takip edelim.